Karacasulu Karfo kanalından hepinize merhaba. Ben Nezihi Gözen. Bugün sizlerle beraber feiyutech Vimble One ürününü inceliyoruz. Dilerseniz ilk önce arkadaşlar ürünün kutusundaki detaylara bir yakından göz atalım. Ürünün kutusunun üstünde arkadaşlar kendi görselini görebiliyorsunuz. Arka kısımda da kapatılmış halini görmeniz mümkün. Yan tarafta ürünün özelliklerini belirten ufak stickerlar mevcut. Burada ürünle alakalı arkadaşlar kolay taşınabilir olduğu, hem yatay hem de dikey pozisyonda kullanılabildiği, obje nesne takibi yapılabildiği ve telefonlarınızla kolayca kullanabildiğinizin detayları belirtiliyor. İsterseniz kutusunun içerisinden yavaş yavaş çıkartalım. Kutusunu açmak için şuradan kenarlardan çekmeniz yeterli. Ürünün içerisinde garanti belgesi, Türkçe kullanım kılavuzu ve koruma amaçlı ufak bir zarf tarzı bir kağıt bulunuyor. Gayet hafif ve kolay taşınabilir bir ürün. Şöyle kutusundan çıkartalım. Açmak için şöyle yukarı doğru kaldırmanız yeterli. Ayrıca alt kısımda kendisine ait bir tane tripodu bulunuyor. Dilerseniz bunu çıkartabiliyorsunuz. Şöyle çıkarttığınız zaman arkadaşlar ürünün kendisi aslında bu kadar ufak ama sabit bir yerde kullanacaksanız buradan tripod girişine şu şekilde monte ederek kullanabilirsiniz. Ürünü açmak istediğiniz zaman arkadaşlar FeiyuTech yazısı yukarıya gelecek şekilde kurulumu yapabiliyorsunuz. Şayet selfie çubuğu gibi uzun bir şekilde kullanmak isterseniz şu şekilde boyu 18 santim kadar da uzatılabiliyor. Dilerseniz buradan yine kısaltabiliyorsunuz. Ürünü kuracağınız zaman arkadaşlar şöyle sabit bir yere koymanız yeterli. Açısını ayarlayabiliyorsunuz. FeiyuTech yazısı yukarıya geldikten sonra arkadaşlar telefonunuzu şuraya takmanız yeterli. Eğer dengede durmazsa şuradan manuel olarak istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Aynı işlemi arkadaşlar dik konum içinde yapmanız yeterli. Buradan yönünü ve yüksekliğini değiştirerek sabitleyebiliyorsunuz. Şu derece sabit olduğu zaman arkadaşlar tekrar yatay konuma getirip normal gimbal'ı açmanız yeterli. Otomatik olarak zaten kendisi sabit konuma gelecek. Kullanıma başlamak için arkadaşlar FeiyuTech'in kendi uygulamasını yüklemeniz yeterli. Buradan gelip arkadaşlar FeiyuTech'in kendi uygulamasını açıyoruz. Otomatik olarak kendisi feiyutech Vimble One'ı algılıyor ve kendi seçim ekranını bize çıkartıyor.
Buradan birçok ayarı hem manuel olarak hem de otomatik olarak yapabiliyorsunuz. Fotoğraf modu, video modu mevcut. Geceleyin ya da az ışıklı ortamlarda uzun pozlama modu gibi çeşitli aktif olarak kullanabileceğiniz modları da bulunuyor. Ayrıca bir Android tabanlı cihaz kullanıyorsanız arkadaşlar bu aplikasyona ihtiyaç duymadan feiyutech Vimble One'ın kayıt işlemlerini Android cihazlardan otomatik olarak da yapabiliyorsunuz. Bu uygulamaya gerek kalmadan rahatlıkla tüm işlevleri kontrol edebiliyorsunuz. Eğer bir Apple cihaz kullanıyorsanız arkadaşlar açıp kapatma işlemlerini buradaki aplikasyon üstünden yapmanız yeterli. Şöyle döndürebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi şekilde hareketleri yapabiliyorsunuz. Eğer dik konuma ürünü getirmek istiyorsanız arkadaşlar alt kısımda yer alan düğmesine iki kere basmanız yeterli. Ürün dik konuma geliyor. Standart çekim için yatay konuma getirmek için yine tekrar iki kere basmanız yeterli. Şu an sabitlenmiş vaziyette hareketleri yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi de değiştirebiliyorsunuz. En başında da söylediğim gibi eğer daha geniş bir kadrajla kendinizi çekmek ya da daha yukarıdaki bir şeyleri çekmek isterseniz şuradan arkadaşlar normal uzatma kısmını 18 santim kadar uzatabiliyorsunuz. Yaklaşık olarak 6 saatlik bir pil ömrünü bizlere sunuyor. Ağırlık olarak da 189 gram. Herhangi bir kargo pantolonunda ya da bir montun cebinde rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Kapatmak istediğiniz zaman da normal standart konuma getirip alt kısımdaki düğmesine basarak kapatabilirsiniz. Telefonunuzu çıkarttıktan sonra şuradan bu şekilde yapıp dilerseniz de alttaki tripodu çıkartıp istediğiniz şekilde çantanıza ya da herhangi bir yere koyup rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bu ürünle alakalı sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa lütfen alt kısma yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ürünün detaylı incelemesi için alt kısımda yer alan linke bakabilirsiniz. Farklı bir incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.